Bu videomuzda Afrika'daki yaşamdan küçük bir kesit göreceksiniz.
Give gift, give gift also. Mambo.
Afrika'da yaşam herkes için zor. Bu İmelda için de geçerli. İmelda 38 yaşında Afrikalı bir kadın. Tanzanya Dar es Salaam şehrinin kıyı mahallelerinden birisinde yaşıyor. Sizi birazdan İmelda ile tanıştıracağım. İşte İmelda taş kırıyor.
Kesho kutwa mkiniona mtandaoni msishangae.
Taş kırmak onun gün içindeki yaptığı işlerden sadece birisi. Hayatta kalmak için başka işler de yapmak zorunda. Bazen zenginlerin çamaşırlarını yıkayıp ütülüyor, bazen tarlalarda çalışmaya gidiyor. Gündelik ev işleri ve çocuklarının sorumluluğu da onun üzerinde. İmelda isminin manasına gelince yaşamıyla tam uyuşuyor. İmelda çabalamak, mücadele etmek demek. O da tam da bunu yapıyor. Tanzanya'da birçok kişi bu işi yapıyor. İmelda şirket talep ettikçe taşları istenilen büyüklükte hazırlayıp satıyor. Taşlar kullanılacağı yere göre küçük, orta, büyük olarak kırılıyor. Bazen de kum haline getiriliyor. Sıcakların 50 derecelerde olduğu Afrika'da bunu yapmak hiç de kolay değil. Bu taşlar bazen yol yapımında, bazen duvar yapımında, kısacası inşaat sektöründe kullanılıyor. İmelda eğer tüm gün çalışırsa bu taşlardan günde 15 torba, yani her torbası 20 kilo olacak şekilde 15 torba hazırlıyor. Torbasını 1000 Tanzanya şilingine satıyormuş.
Burada taş kırmak, işçilik. Taşı böyle kıra kıra toprak haline getiriyorlar ve kullanılıyor.
Tushapika sana tu.
Ekmeklerini taştan çıkartıyorlar.
Mtandaoni msishangae.
Yes. Mama hiki.
Can't get this.
Günlükleri belki 2 dolara falan geliyordur yani böyle. Şu taşları kırıp bu hale getiriyorlar.
I demand. I want.
Mwanangu msim
Mambo.
Shikamoo. Leta viatu hata siendi kuleta.
Ona hapa, yaani unajua mimi
Sitaki, siendi.
Close, close.
unajua ile duka lile la kule lile la kiumbe kwa hapa ile. Kwa yeye. Anacheza kama mtoto.
And me, I need that.
Vikiingereza vyako hivyo.
And me, I need that. Okay, be careful.
Wenyewe viuza wenyewe anapeleka huko, hii kajing'ang'ania.
Wait, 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 wait. Tulia.
Mpeni kidole chake mwanangu.
Ah, hichi kina kuwepo kabisa ni bora. Ndo tabia yake yule mjabu. Mama kitambo.
After you broken this, don't need this.
Huyu ndo mix.
<laughs> Anlamıyor. Ha, again, again broken. How like this? This, huh? This. Evet, bu şekle gelecek. Like this, huh? Small. This, this. Bunlar bir kere daha elden geçecek ve neredeyse kum gibi olacak. Asante sana.
First size,
Hı.
this one is the first size.
Hı. Big.
Uh-huh.
And then more than small this, huh?
Yeah, the big. Big and this one,
Ah, like a sand.
yeah, like sand.
Okay.
This for construction.
Yeah, for construction.
For example,
Mm.
Yeah, linter. Yes.
she sell, huh?
Yeah, she sells.
Shell, sell.
Buckets
Hmm?
Mm.
1,000.
Ah, one bucket.
1,000.
How big?
Yeah, one, how
How big? One bucket.
How big?
big? 2 liters. I mean 20 liters.
Huh? 20 liters, 1,000.
Of buckets. 1,000.
Hmm. Asante sana.
This stone from where?
Yes.
Yes, this stone from where? Stone, this stone from where?
They dig it from the ground.
Ah, ground, underground.
Yeah, ground.
Ah, normal area.
Nah, there.
For example, all day, if she work all day, how many liter prepare, how many
Yes.
How many bucket?
kilogram?
Ah, buckets.
Yes, how many bucket
Per day.
Per day? Yes.
per day?
Ah, it depends. Eti kwa siku unaweza ukapiga ni ngapi? Ndo ngapi?
Kama asubuhi hadi asubuhi ndo 15.
Asubuhi mpaka jioni. Since morning to evening, 15 buckets.
Hmm? Hmm? Oh, good.
Yeah.
Good.
Morning to evening, 15 buckets.
Okay.
Yeah.
Market.
We say asante sana a lot for understanding.
Anashukuru sana.
Okay.